Merhabalar, ben Elif Sude Sönmezgil. Yerel seçimler yaklaşırken biz de Keşan Online nokta com olarak Keşan Belediye Başkan adaylarımızla röportajlarımızı hız kesmeden devam ediyoruz. Kendilerine beş soru yöneltiyor, olabildiğince kısa ve net cevaplar istiyoruz. Bugün de üç dönem belediye başkanlığı yapmış, kazandığı ön seçimin ardından C H P'de belediye başkan aday gösterilen Operatör Doktor Mehmet Özcan'la birlikteyiz. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sorularımıza başlıyoruz.
Buyurun.
İlk sorumuz, on beş yıllık üç dönem belediye başkanlığınızın ardından geçen bir beş yıl var. dört dönem içinde adaysınız. Neden bir beş yıl daha istiyorsunuz? Neden aday oldunuz?
on beş yıl başkanlık yaptım. Gözüm hiç arkada değildi. Ancak son iki yıl sokağa çıktığımda partili partisiz vatandaşların sensiz olmaz diye davetlerini çok duydum. O sebepten dolayı e, tekrardan aday olmaya niyetlendim.
Peki. Seçimi kazanırsanız Keşan'da sizin dördüncü döneminiz olacak. Bu beş yıl için yapmak istedikleriniz neler? Neleri değiştireceksiniz?
Uzun bir soru olacak ama uzun bir cevap olacak.
Hı hı.
Ee, öncelikle ilk idarem bin dokuz yüz iki bin on sekizde yaptığımız imar planlarını yenilediğimizde malum Keşan'da bir trafik kargaşası var. Keşan'a çoklu noktalardan giriş çıkış sağlayacak olan Keşan'ı kuzeydoğu, kuzeybatı istikametinden, yani e, bizim Feridağ'ın köprü dediğimiz o bölgeden toplu konut alanı Belkop, oradan Cennet Bahçesi'ne inen elli metre, yirmi beş metrelik gidiş gelişli bir çevre yolu. Bunu hayata geçirmek istiyorum. iki bin dört yılından beri bu benim hayalimde, ancak e, geri kalmasının tek sebebi Trakya genelinde üst ölçek planlamalar yapılıyordu. Onlar iki bin on altıda bitince bizim plan yapma, plan revizyonu yapma gibi e, teknik haklarımız e, askıdaydı. Bunlar bitince bin dokuz yüz seksen dört imar planlarının revizyonuna başladık. Bu revizyon sırasında da işte Keşan'ın doğu bölgesini beş bin dönümlük bir alanı imara açtık. Bu yolu da imar planlarının içerisine koydum. Ee, ara verdiğimiz beş yıl boyunca e, ilgilenilmedi.
Hı hı.
Ee, İnşallah bana kısmet olacak. Bunu yapmak Keşan'ın e, çok büyük ihtiyaçlarından biri. Birinci projem.
Keşan'ın bugün için acil çözüm bekleyen sorunu sizce nedir?
Başta trafik sorunu var. İkincisi gençlere ülke genelinde olduğu gibi istihdam sorunu var. Bunlar gerçekten acil. Bir de yine belediyenin dışında olan genel bir sıkıntı, ekonomik şartları çok kötü oluşu.
Bir belediye başkanı sizce hangi özelliklere sahip olmalı?
Yani kişi olarak buna cevap vermek çok zor. Bence belediye başkanı, e, Arapça kelimelerle tabiri, şehrül emindir. Yani şehrin emin olan, güvenilir kişisi anlamına gelir. E, eskiden böyle adlandırılıyordu. İnsanların güvendiği, ağzından çıkan sözün yerine geldiği, canını malını emanet edebildiği güvenilir bir kişi olması.
Peki, Keşan için bir hayaliniz var mı? Kendinize on beş yıllık için on üzerinden bir karne notu verseniz kendinize kaç puan verirdiniz?
Keşan için hayalimi az önce anlattım. Birincil projem dediğim o öncelik vereceğim şey, e, proje.
Hı hı.
Kendime not vermek gerekirse vatandaşlar onu sandıkta notumu verecekler.
Evet. Peki. Son olarak sizi izleyecek olan takipçilerimize, değerli halkımıza ve seçmeninize neler söylemek istersiniz?
Değerli Keşanlılar, on beş yıl ne dediysek o oldu. Sizlere hiç e, yalan söylemedim. Afaki projelerle çıkmadık. Yapılacak olan şeyleri söz verdik. Keşan'a deniz getireceğim demedim mesela. E, takdir sizlerin. Daha önce yaptıklarımız ortada. Devasa Keşan'ın en çok en çok lazım olan işlerine soyunduk. on üç yıl yer altında çalıştım. Kanalizasyondan yağmur suyuna, doğalgazına kadar hep yeraltı çalışmalarını yaptık. Şu anda Keşan'ın altyapı sıkıntısı yok. Ee, üst yapıda makyaja kaldı. Ee, takdir Keşanlıların, güvenirlerse, sandıkta bize yetki verirlerse biz de karşılığını sonuna kadar yapmaya gayret edeceğimizi buradan e, söz veriyorum. Tüm e, Keşanlı hemşerilerime saygılar sunuyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz verdiğiniz samimi cevaplar için. Bir başka röportajda görüşmek üzere.